Enes Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Rider oynayacağız ve yanımda Önder var. Hoş geldin Önder.
Hoş bulduk Enes.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rider oynuyoruz. Skorum 55, ay 68. Şimdi yaptım 55'miş arkadaşlar. Bütün arabalarla oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Hatta hemen bundan çıkalım.
Amba patladı be.
Aynen, çok pis patlıyor arabalar.
Başka nasıl var?
Bilmiyorum, böyle yoktu işte, yeni çıktı. Bilmiyorum, video herhalde. Şöyle. Yok, buradan değil, buradan. İlk birinci arabamız Big Bikes'ın Common'dan. Şöyle. Hadi bir açamadım ya, keşke açsam. Böyle. Önder, bunlar stunt biliyor musun?
Evet.
Stuntlar. Ben çok yarış arabasını seviyorum. Çok güzel.
Açmış mıydın sen yarış arabasını?
Hı hı. Açmadım, çıkıyor, bir tane şey var. Şu öne 700 ya, sağ üst köşede. 700 olunca bir tane araba böyle şey yapıyorsun. Böyle şey geliyor, epic çıkarsa destansı güzel bir arabalar falan geliyor.
Güzelmiş.
Şöyle ki. Ay, ketçap yazıyor.
Ketçapın ürünüyse o yüzden.
Bilmiyorum. İlk önce indirdiğimde Sultan yazıyordu. Sultan. Hayır, düşmedik, tamam, güzel. Sıra sıra Önder'e de vereceğim oynaması için. Yarış arabasını verim. Güzel. Öyle.
Ama takla attık ha.
Hadi hadi yetiş. Abi yetişemedi ya. Diğer şeye geçelim arabamıza. Diğer araba. Şu yana bu. Evet, diğer arabamız bu arkadaşlar.
Harley markası.
Harley Şu anda Önder'e veriyorum. Abi basınca takla atıyor, gidiyor falan.
Yandım aga.
Yandın mı?
Aga dönüşü alamadım ya.
Tüh. Ketchup.
Arkadaşlar biz bu ketçapı fazla bilmiyoruz.
Şöyle gir arabamıza.
Ketçap yani
Ketchup. Marka ürünü olabilir. Oyunun ürünü olabilir arkadaşlar.
biz fazla bilmiyoruz, biliyorsunuz, yorumlara atabilirsiniz, yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Çünkü daha yeni indirdim. Şu sağ üst köşede gördüğünüz elmas zümrüt gibi arkadaşlar 700 yapıp sizlerle bir araba açmak istiyorum. Yarış arabası dön dön dön.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Dön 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 abi dön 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 Allah dön. Nike Jump. Şöyle. Dön. Bas gaza smooth. 8 oldu. Dön abi al onları. Onların hepsini alırsak yaşarız. Ters alacağım. <laughs> P'yi alıyoruz arkadaşlar. P'yi aldık. Evet. Şu anda ketçapı dolduruyoruz arkadaşlar. Bir tane daha P alırsam arkadaşlar 320 lira verecek arkadaşlar. Yani zümrüt 320 zümrüt verecek.
Arkadaşlar ben galiba ketçapın ne olduğunu buldum.
Dön dön.
Böyle ketçap yazıyor. Ketçapın harflerini topluyor. Toplayınca galiba böyle elmas zümrüt gibi şey veriyor. Enes'in dediği gibi.
Yukarı uf hayır. Sakın düşme. Helal, çok çok değişik güzel bir şey yaptık.
Çok efsaneydi.
Şu 700'e tamamlayalım ya. Ya da ben video seyredip bulurum. Abi işte elmas vermiyor ki. Hayır sakın. Tamam dön dön.
Dön Allah dön.
Aynen.
Aga ne oldu?
Hayır hayır sakın düşme. Helal.
Git git git.
Abi ne yapıyor be?
<laughs> Vallahi ya.
Tam döneceğim anda şey yapıyor.
Aynen. Hadi bu gazla gazla. Oo.
Dön. Tamam çok güzel. 682.
Evet 28 zümrüt alırsak araba açılacak.
Hayır aga 12. Ay 18. 8 ekle.
18?
8 ekle 90 oluyor. Bir de 10 ekle.
Aynen aga, yanlış söyledim.
Ben çöküyor zannettim var ya. Hayır. At o zaman at. Ha, yeah, güzel.
Hızlandırıcıdan geçtik mi?
Çok güzel.
Süper.
Bir tane daha atarsak yaşarız. Tamam güzel.
Oba. Zümrütlerin hepsini alabileceğiz mi arkadaşlar? Alırsak güzel olacak. Hiçbirini alamıyoruz mu? Hiçbirini. Hadi be, düştüm. Bir an zannettim laga girdi oyun. Kalp atışı. <laughs>
Evet.
800 oldu arkadaşlar. Bir araba açabilirim şuradan gelip. Kaykaya gelelim. Kaykayda çok güzel şeyler çıkıyor. Kaykayın üstüne gelip basınca. Şöyle challenge 25'te açılacak. Şöyle üstüne basın. Oo, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Komandan ne geliyor? Ya en sevmediğim araba geldi ya.
Araba.
Yazıklar olsun. O arabayla da oynayalım arkadaşlar bir tur. Sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ay baksana araba gitmiyor, çok kötü. Ambulans arabası gibi bir şey. Baksana abi, araba gitmiyor, gitmiyor, çekmiyor.
Vallahi.
Abi al işte, fazla taklattı gitti o. Önder de bir tur oynasın arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Önder.
Arkadaşlar ya, taklayı atamadım.
Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Ve herkese